Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da ikinci hesap nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Telegram'da istediğiniz kadar cihazın aynı anda oturum açabilirsiniz. İkinci hesabı açmak için Telegram'da Telegram'ın ayarlar bölümüne girip yeni hesap aç ya da yeni hesap ekle butonuna tıklayarak ikinci hesabınız için numara doğrulaması yapıp ikinci hesabınızı oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.